Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Milli Savunma Bakanlığı Üniversitesi'nin yapmış olduğu sınavın değerlendirmesini yapacağız. Bunun T Y T sınavına muhtemel yansımalarını değerlendireceğiz ve size T Y T Türkçe'ye nasıl çalışmanız gerektiği ile ilgili bazı tavsiyelerimiz olacak. Özellikle tavsiyeler kısmını çok önemsiyorum ben. Arkadaşlar burada size çok önemli bazı teknik ve taktiklerden bahsedeceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kanalımızı ilk kez ziyaret edenler için yeni bir kanal olmamıza rağmen şu anda iki yüz civarında videoya ulaştığımızı, Türkçe ile ilgili ne ararsanız bulabileceğiniz bir kanal olduğunu hatırlatmak istiyorum. Abone olmanızı ve like atmanızı sizlerden rica ediyorum gençler. Arkadaşlar bu yılki M S Ü sınavında yirmi dokuz tane anlam sorumuz geldi. on bir tane dil bilgisi sorumuz geldi. Geçen seneki durum ise şuydu. on iki dil bilgisi yirmi sekiz anlam şeklindeydi. Fakat arkadaşlar geçen seneki M S Ü'den sonra yapılan T Y T'de dil bilgisi soru sayısı sekize düşürülmüştü. yirmi iki tane anlam sorusu gelmişti. Ve buradan hareketle bazı öğrencilerimiz artık Ö S Y M'nin yirmi iki anlam sekiz dil bilgisi şeklinde bir değerlendirme ile karşımıza çıkacağını düşündüler. Ama biz daima şunu söylemiştik. Dil bilgisi soru sayısı azaltılırsa sınavın eleyiciliği azalır. Dolayısıyla bu Türkiye için uygun bir yöntem değildir. Dil bilgisi soru sayısının artmasını zaten tekrar bekliyorduk gençler. Bu açıdan en önemli vurgumuz burada. T Y T'de de yine Ö S Y M bilir bunu ama sekize yirmi iki gibi bir dağılım biz beklemiyoruz. Tabii ki Ö S Y M ne yapar onu tam olarak bilemeyiz ama beklentimiz yine on bir on iki civarında dil bilgisi, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz civarında bir anlam sorusu gelebileceği doğrultusunda gençler. Şimdi, e, dağılımlara baktığımızda bugünkü M S Ü sınavında bir tane tamlama sorusu geldi arkadaşlar. Fakat bu tamlama sorusu enteresan bir soruydu. Ögelerle karışıktı. Hangisinin öznesinde tamlama vardır diye soruldu. Dolayısıyla bu soru sadece bir tamlama sorusu olarak değerlendirilmemeli. Aynı zamanda bir cümle ögesi sorusu olarak da değerlendirilebilir. Peki hemen altta bir tane de bu sorudan bağımsız olarak öge sıralaması sorusunun geldiğini görüyoruz. Yani cümle ögelerinden o zaman biz iki tane soru gelmiş gibi düşünebiliriz. Bunun yanında bir tane de tamlama sorusu gelmiş gibi düşünebiliriz gençler. Peki o zaman buraya ne diyeceğiz? Aslında üç tane soru gibi düşünebiliriz bunu. Peki iki tane yazım kuralları konusuyla ilgili soru geldi. Bunu zaten bekliyorduk. Yazım kuralları çok çok önemli bir konu demiştik öğrencilerimize.
İki tane noktalama sorumuz geldi. Yine bu konuyu da mutlaka hallederek sınava girmeliyiz. Bir tane fiilimsi sorumuz geldi. Bir tane sözcük türleri karma dil bilgisi sorumuz geldi. Bir tane eklerden yapım ve çekim eklerinden sorumuz geldi. Bir tane karma dil bilgisi geldi. Bir tane de ses bilgisi geldi arkadaşlar. Toplamda on bir soruya tamamlandı. Eğer şunu karışık olarak üç soru kabul edersek aslında dolaylı olarak on iki tane soru geldiğini söyleyebiliriz. Ama toplamda bu karışık olduğu için on bir soruyla sınırlandırmış M S Ü sınavında Ö S Y M dil bilgisi konularını. Peki arkadaşlar, buradan hareketle T Y T Türkçe'ye nasıl bir yansıma beklediğimizle ilgili bir tavsiye listesi hazırladım ben sizin için. O tavsiye listesini sizlere sunmak istiyorum. Burada T Y T Türkçe için tavsiyeler ve mutlaka öğrenilmesi gereken konular diye ben bunu sınırlandırdım. Şimdi malumunuz T Y T Türkçe daima M S Ü sınavına göre biraz daha zor gelmiştir. Dolayısıyla bu sınav bizim için bir hareket noktası olabilir ama bu düzeyde, yani bu kolaylıkta bir sınavı ben T Y T'de açıkçası beklemiyorum. Bu sınav da çok kolay bir sınav değildi ama T Y T'nin bu sınava nazaran biraz daha zor olacağını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi birinci tavsiyemiz şu. Türkçe bir bütün olarak değerlendirilmeli ve konu ayrımı kesinlikle yapılmamalıdır. Yani yirmi dokuz anlam on bir dil bilgisi çıktı deyip işte anlama ağırlık vermek, dil bilgisini bir kenara bırakmak söz konusu olmamalı. Çünkü on bir dil bilgisi sorusu bilenlerin yapıp bilmeyenlerin kesinlikle elendiği sorular. Dolayısıyla çok kıymetli sorular. Onların standart sapmalarda çok fazla etkisi var. İkinci tavsiyemiz, anlam konularından az ama her gün soru çözülmeli. Bu konuda ben kendinize e, yüklenmemenizi tavsiye ediyorum. Yani ben hocam bir hafta iki hafta anlam konusu çalışacağım, sonra dil bilgisine geçeceğim demeyin. Zamana yayın. Aynen bir idmanlı sporcu gibi her gün anlam soruları çözerseniz, paragraf, sözcük anlamı, cümle anlamı soruları çözerseniz bir idmanlı sporcu gibi arkadaşlar, o sporcu nasıl koşmaya başladığında hemen yorulmayacaksa sınava bu şekilde gireceksiniz ve sınav sizi gafil avlamayacak. Yani orada da sorulara alışkın olduğunuz için çok fazla endişe yaşamadan sınavın içinden çıkacaksınız. Peki arkadaşlar, bundan sonrası için özellikle nokta atışı bazı kavramlar ve bazı başlıkları mutlaka öğrenmeniz gerektiğini tavsiye ediyorum. Mesela anlam sorularında sıkça geçen bir kavram, yinelemelere başvurma. Bu tekniğin ne olduğunu kesinlikle öğrenmeliyiz. Benim burada arkadaşlar çok kısa bir videom var. Türkçenin kurduğu yinelemelere başvurma yazdığınızda zaten karşınıza çıkacak. Ben orada bolca da örnek üzerinden bu konuyu sizlere anlatmaya çalıştım. Bunu mutlaka izleyin gençler. Devamında sessel yineleme başvurma, sessel yinelemelere başvurma nedir? Bu tekniği mutlaka öğrenmeliyiz. Bununla da ilgili benim yine Türkçenin kurdu yazıp sessel yinelemelere başvurma dediğinizde karşınıza kısa bir videom çıkacak. Orada da bolca örnekle bunu anlattım. Bunu mutlaka izleyin gençler.
Sayıp dökmelere başvurma nedir diye seçeneklerde geçecek arkadaşlar. Anlam sorularının önemli bir seçeneği artık bu. Sayıp dökme kötü söz söyleme anlamında değildir. Bazen öğrencilerimiz böyle algılıyor. Ben bunu yine Türkçenin kurduğu sayıp dökmelere başvurma nedir? Kısa bir video şeklinde topladım. Onu da mutlaka ama mutlaka izleyin gençler. Anlatımda bakış açıları ve anlatıcı tipleri mutlaka öğrenilmeli dedim bakın burada. Burada neler var? Birinci tip anlatıcı, yani ben anlatıcı ya da kahraman bakış açısı. Üçüncü kişili anlatıcı, müşahit bakış açısı ya da gözlemci bakış açısı. Bir de ne vardı? İlahi, tanrısal ya da hakim anlatıcı tipi vardı. Ben yine bunları Türkçenin kurduğu anlatımda bakış açıları ve anlatıcı tipleri şeklinde kısa bir videoda topladım. Bunu mutlaka izleyin arkadaşlar. T Y T sınavına girmeden önce mutlaka bunları halledin. Devamında arkadaşlar Ö S Y M'nin en fazla üzerinde durduğu, çünkü neden onu da söyleyelim. Öğrencileri yanıltan, birbiriyle farkını ortaya çıkaran başlığı Ö S Y M yakaladığı zaman üzerinde duruyor her yıl arkadaşlar. Bu yüzden iyelik ekiyle belirtme hal eki arasındaki farkı öğrenmeden sınava girmeyin. Burada Türkçenin kurduğu iyelik eki ve belirtme hal eki farkı yazdığınızda karşınıza yine beş altı dakikalık kısa bir video çıkacak. Mutlaka o videodan bu konuyu öğrenin. Bunu öğrenmeden sınava girmeyin gençler. Gerçek özne, sözde özne farkı mutlaka öğrenilmeli T Y T'den önce. Ve benim yine bununla ilgili Türkçenin kurduğu gerçek özne, sözde özne farkı diye yine çok kısa beş buçuk dakikalık bir videom var. Mutlaka onu izleyin. Bu e, eğer mesela M S Ü'de fiilde çatı sorusu gelmedi ama fiilde çatı sorusu T Y T'de gelecek olursa ki ben bekliyorum şahsen. Orada gerçek özne ve sözde özneyi bilmeyen etken, edilgen, dönüşlü, işteşi e, ve edilgeni ayırt edemez arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim. Bir diğer tavsiyem soru zamiri, soru sıfatı, soru zarfı. Her üç sözcük türünün de soru başlıkları var gençler. Aşağıdakilerin hangisinde soru anlamı diğerlerinden farklı bir sözcük türüyle sağlanmıştır diye soru gelebilir karşınıza. Dolayısıyla bunlar birbiriyle çok sık karıştırılan başlıklar olduğu için benim Türkçenin kurduğu soru zamiri, soru sıfatı, soru zarfı farkı diye bir videom var. Kısa bir videom. Bunu mutlaka izleyin. Bunu da öğrenmeden sınava girmeyin gençler. Evet, yine sözcük türleriyle ilgili nokta atışı, belgisiz zamir ve belgisiz sıfat farkı mutlaka öğrenilmeli. Her iki sözcük türlerinde de belgisiz sözcükler var. Dolayısıyla birbiriyle çok sık karıştırılıyor. Ö S Y M bunun da üzerinde durabilir. Benim yine Türkçenin kurduğu belgisiz zamir, belgisiz sıfat farkı yazdığınızda karşınıza kısa bir videom çıkacak. Mutlaka izleyin gençler. Yazım kuralları konusu eksiksiz bir şekilde öğrenilmeli. Arkadaşlar bunun hiçbir şeyi yok. Yani iki tane sorumuz var ve bizim için çok çok kıymetli. Çünkü herkesin yapamadığı bir soru ve bunlar yapıldığında emin olun sizi bir net değil, bir netten daha değerli bir netle e, sıralamada öne çekeceğini lütfen unutmayın. Zaten M S Ü'de iki tane geldi bakın bugün.
Noktalama işaretleri konusu eksiksiz bir şekilde öğrenilmeli. Hiçbir detay kaçırılmayacak şekilde. Çünkü iki tane geldi arkadaşlar yine. Geçen sene de böyleydi. Bakın soru sayısı azaltılmasına rağmen böyleydi. O halde noktalama işaretleri konusunu eksiksiz bir biçimde öğreniyoruz. Ve ben hemen dikkat çekmek istiyorum. Yine Türkçenin kurduğu yazım kuralları dediğinizde on yedi video çıkacak karşınıza. Hangisine ihtiyacınız varsa izleyin arkadaşlar. Ee, uzun videoda var. Yazım kurallarının tümünün anlatıldığı yaklaşık bir saatlik bir video. Parça parça kısa videolar da var. Soru çözüm videosu da var. Uygulama videosu da var. Noktalama işaretlerinden yine toplamda on yedi videom var. Türkçenin kurduğu noktalama işaretleri yazdığınızda bir saat altı dakikalık konunun tümünü anlattığım bir video karşınıza çıkacak. Bir de parça parça her bir başlığı ayrı anlattığım videolar, soru çözüm videosu ve uygulama videosu karşınıza çıkacak. Mutlaka gençler bunu eksiksiz bir biçimde halledin. Tamlamalar konusu. Biraz önce söyledim. Ögelerle karışık bir soru geldi. Tamlamalar bu zamana kadar Ö S Y M'nin hiç atlamadan sorduğu bir konu başlığı. Dolayısıyla mutlaka öğreniyoruz. Benim Türkçenin kurduğu tamlamalar yazdığınızda karşınıza toplamda sekiz tane videom çıkacak. Bir tanesinde tamlamaların tümünü anlattım. Diğerlerinde ise arkadaşlar her bir tamlama çeşidini ayrı ayrı sizlere anlattım. Soru çözüm videosu ve uygulama videom da var. Cümle ögeleri konusu. Bugün bir tane tamlamayla karışık, bir tane de bağımsız. Yani iki soru çıktı gibi düşünebiliriz bunu biz. Geçen sene de böyleydi. T Y T'de de beklentimiz bu. Mutlaka çok eksiksiz bir biçimde halledilmeli cümle ögeleri konusu. Burada yine benim Türkçenin kurduğu cümle ögeleri toplamda dokuz videoda topladım. Bir videomda çok uzun bir şekilde cümle ögelerinin tamamını anlattım. Diğer sekiz videomda ise her bir cümle ögesini tek tek anlattım. Soru çözüm videosu ve uygulama videom da var. Arkadaşlar fiil, ek fiil, fiilimsi ve fiil çatısı. Fiil çatısından bugün soru gelmedi ama ben şahsen T Y T'de bekliyorum. Fiilimsilerden soru geldi arkadaşlar. Bu konuyu ben şahsen bir bütün halinde öğrenilmesi gereken bir konu olarak görüyorum. Bugün fiilimsi sorusu çok kıymetliydi mesela. Yapamayanlar olduysa ki e, bu konu basit bir konu değil. E, onlar onları epeyce geriye atacak bir soru tipiydi. Fiilimsi üzerinden soru geldi. Bununla ilgili de her konuda ayrı bir videom var. Fiille ilgili, ek fiille ilgili, fiilimsiyle ilgili ve fiil çatısıyla ilgili ayrı ayrı videolarım var ama hatta fiil çatısıyla ilgili altı tane videom var. Onları mutlaka izleyin gençler. Ayrı ayrı videolar orada bulacaksınız. Evet, bir diğer tavsiyem sözcük türleri konusu eksiksiz bir şekilde öğrenilmeli. Karma dil bilgisinde kesinlikle karşımıza çıkıyor. Biraz önce soru sıfatı, soru zamiri demiştim. Onlar ayrı ayrı zaten benim videolarımda da var. Ayrı ayrı Türkçenin kurduğu isim, zamir, sıfat, zarf, edat, bağlaç yazdığınızda, fiil yazdığınızda ayrı ayrı videolarım var bunlarla ilgili. Bütün detayları orada bulabilirsiniz.
Ekler ve sözcük yapısı konusu eksiksiz bir biçimde halledilmeli. Bugünkü sınavda da bir tane geldi. Başta da söylemiştim. Arkadaşlar bununla ilgili de her bir başlıkla ilgili ayrı ayrı videom var. Toplamda yedi tane videom var gençler bu konuyla ilgili. Ekler konusunun bütün anlatıldığı videom da var. Parça parça anlatıldığı videom da var. Sözcük yapısının bütün anlatıldığı videom da var. Parça parça anlatıldığı videolarım da var gençler. Cümle türleri konusu mutlaka öğrenilmeli. Bakın Ö S Y M bazı konulara uzun bir süre ara veriyor ama sonra soruyor. Bunlardan birisi cümle türleri. Bakın onuncu sınıfın hala müfredatında bulunan ve neredeyse onuncu sınıf e, dil bilgisi konularının e, yarıya yakınını oluşturan cümle türleri konusudur. Dolayısıyla bu birkaç senedir sorulmuyor. Bugün de sorulmadı e, M S Ü'de ama T Y T'de gelebilecek bir konudur. Buna lütfen dikkat arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli bir konu. Ve burada da her bir konu için ayrı ayrı videom var. Anlatım bozuklukları konusu mutlaka öğrenilmeli. Arkadaşlar yine anlatım bozuklukları konusuna Ö S Y M uzun bir süredir ara verdi. Fakat bir sürpriz yapıp T Y T'de soru gelebilir. Bu sene Özdebir'in yapmış olduğu iki tane Türkiye geneli sınavında soru geldi. Bu konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Mutlaka anlatım bozukluğuna çalışın. Benim bu konuda toplamda on yedi videom var arkadaşlar. Her birisi ayrı ayrı işlenmiş ya da e, tamlama, e, anlatım bozukluklarının tümünün anlatıldığı uzun videolar şeklinde. Evet arkadaşlar, M S Ü değerlendirmemiz böyleydi. Önünüzde gerçekten hatırı sayılır bir zaman dilimi var. E, bu sınavı kötü geçenler de lütfen umutlarını yitirmesinler. Çalışmaya devam etsinler. Önümüzdeki zaman dilimi küçümsenecek e, bir zaman dilimi değil. Gerçekten geniş bir zaman dilimi sayılabilir iyi çalışan öğrenciler için. Burada tabii çalışma tekniği de önemli. Dediğim gibi bu konulara mutlaka önem verin. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bolca video atmaya devam edeceğiz. Soru çözüm videoları, konu anlatım videoları. Orada istediğiniz her şeyi bulabileceksiniz. Şimdiden hepinize çalışmalarınızda ve sınavlarınızda başarılar diliyorum gençler.